Ellerine sağlık.
Senin eline sağlık canım. Şimdi şey yapalım. Dur, olmadı bu hiç doğal olmadı. <laughs> Dur dur karıştırma.
<laughs> Bu gülüşü de başa alalım.
Gerçekten çok başarılı bir aparat arkadaşlar. Tamam, bunun da pullarını aldık. Artık almış gibi kabul edin arkadaşlar. Hop. Değil mi? Kılçıklarıyla çıkarttım.
Evet. Ellerine sağlık. Çok iyi oldu.
Vallahi beğendim ha. En lezzetli yeri bu kemik kısmıdır. Bak bu, bu kılçıklı kemikli kısmını sakın atmayın, tamam mı?
Evet.
Onun için ben o, bir de e, bir şey yaparken herkesin yaptığı gibi yapmayın arkadaşlar.
Özellikle şu kısım.
Özgün olun biraz. Biraz kendinize. Tamam mı arkadaşlar? Onun için ben özellikle şu orta orta bölümde <laughs> bolca balıklı şey et bırakıyorum ki en lezzetli yerini heba etmemiş olalım.
Evet.
O yüzden.
<laughs> Yoksa başka bir şeyden değil.
Yoksa yok yani. Yoksa biliyorsunuz bak şu ilkini nasıl çıkarttıysam onu, onu da çıkartırdım yani.
Evet. Tabii. Tabii. <laughs>
Yani bunu çıkartan onu çıkartamayacak. Oldu. Güzel. Gayet güzel gidiyor. Tamamdır. Bir tarafta zarganalarımız, yanına kılçıklı ve kafa bölümü olan levrek. Burada da fileto çıkarttığımız levrekleri ızgaraya koyduk arkadaşlar. Gayet de güzel gidiyor. Hadi bakalım.